Mert aşırttı, nefis bir gol. Mert Müldür.
Ya salak mısın ya?
Fenerbahçe kırk dördüncü dakikada öne geçiyor. Mert Müldür'ün golü değerli izleyiciler. Üçüncü golünü attı bu sezon.
Komedi ya, başka bir şey değil ya.
Çok şık giriyor. Muhammed'in üzerinden ağlarla buluşturuyor topu. İlk yarının son anlarında Fenerbahçe öne geçiyor.
Ulan koca yarı boyunca kalenden çıkmamışsın.
Başakşehir karşısında.
Çıkacak pozisyon mu o be?
Abi niye açılıyorsun? Zaten yanında adam var ya. Neden açılıyorsun ki abi?
Ya utanmasam uyurum yani. Mert.
Aha.
O nasıl kontrol? Aa, çık.
Oo! <laughs> Attı ama Mert Müldür'ü savunmayacağım.
Of. Yani imkanı yok hayatta savunmam. Bir bek gol atıyor diye şey mi yapılır yani?
Çünkü yok, geçen geçen hafta Mert Müldür bize neyi kaybettirdiğini çok iyi biliyorsunuz yani.
Şampiyonluğu kaybettirdi de Allah var şimdi güzel attı. Ama kaleci açılmadı orada abi.
Bu kaleci kaleci hatası ya bu. Bakayım bir.
Kaleci hatası değil mi?
Bakayım dur.
<laughs> Sağ ol. Bak.
Bırakma! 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 Ağzına sıçayım, bırakma, bırakma. Vay mı tackle? Puh! Mert Müldür'e bak. Utanmaz, utanmaz. Bir de seviniyorsun. Bir de seviniyorsun. Bir de seviniyor. kırk iki dakikada altı kere penaltı almaya çalışmış. Güzel de gol attı, seviniyor. Koundé'ye bak, Koundé'ye. Seviniyor.
Son anlarında Fenerbahçe öne geçiyor.
Ne oldu burada?
Acun yalancı mı o zaman? Acun kendisi söyledi ya.
İsmail.
Hadi lan!
İsmail! Gol!
Gol! Gol, bravo!
Şampiyonuz lan, şampiyonuz! Sevinemedik gole ya, vallahi sevinemedik.
Bravo Mert!
Biz bitti demeden bitmez arkadaş.
Gol iyi oldu.
Dursun!
Ya vermesin ya, vermesin ya. Hemen şampiyonu vermesin ya. Beklesin amına koyayım.
Allah, Napoli Mert'i de Mert'i. Napoli. Şimdi dur bir dakika, baksınlar bir izlesinler, bir faul var mı yok mu adamların.
Nefis bir gol. Mert Müldür.
Güzel attı.
Fenerbahçe kırk dördüncü dakikada
Güzel attı da abi, futbol futbol değil.
Mert Müldür'ün golü değerli izleyiciler.
Üçüncü golünü
Futbol futbol değil. İlk şutumuz kırk üçte geldi. Gol geldi kırk üçte. Ben hiç beğenmiyorum bu takımı ya. Ben beğenmiyorum abi. Yani sevinmiyorum bile yani, o derecedeyim ya. Bizi bitirdiler kardeşim, umudumuzu aldılar bizden ya. Hani atsan ne olur, atmasan ne olur. kırk üçüncü dakika daha ilk şut geliyor, korner otuzda kullan.
Pozisyonu. Mert aşırttı, nefis bir gol. Mert Müldür.
Golü Mert Müldür atıyor arkadaşlar.
Dakikada öne geçiyor. Mert Müldür'ün golü değerli izleyiciler. Üçüncü golünü attı bu sezon. Topun altına çok
Yani golü Mert Müldür atıyor. Yani takımı düşünün.
Ağlarla buluşturuyor topu.
Diyecek fazla bir şey yok.
İlk yarının son anlarında Fenerbahçe öne geçiyor. Başakşehir karşısında.
Aha.
Kale açıl kale. Ya yapma Gol be Mert. Bak kafayı yersin ya. Vallahi şu maç kafayı yersin ya. Allah'ım yarabbim kafayı yersin ya.
Ben Hatice'ye değil neticeye bakarım. Golümü attım. Okey. Arkadaşlar seviniyorum ama yanlış anlamayın. Fenerbahçem olduğu için Ali Koç umurumda değil. Ama söz konusu Fenerbahçe yine. Her şey dönüyor dolaşıyor. Fenerbahçe'mize geliyor. Netice olarak Fenerbahçe'mizi destekliyoruz. O yüzden destekliyorum. O yüzden hala seviniyorum. Golümüzü attık. Tertemiz İsmail arkaya bıraktı. Mert tertemiz bitirdi. Kalecinin üstünden aşıtarak.
Kırmızı kart görecek, on kişi bırakacak takımı.
Ulan İsmail. Aferin lan İsmail.
Kart bile gelmiyor içinden.
Bizi böyle tuzağa düşürdü, böyle attılar ya.
Ulan helal olsun Mert Müldür'üm sana ya. Güzel attı ama baba.
Lan!
Mert ceza sahası gol pozisyonu. Mert aşırttı, nefis bir gol. Mert Müldür.
Çok güzel gol attı ha çocuk, helal olsun.
dördüncü dakikada öne geçiyor. Mert Müldür'ün golü değerli izleyiciler. Üçüncü golünü attı bu sezon.
Yani gole sevinmiyorum arkadaşlar. Sadece golün güzelliğine seviniyorum, o kadar.
Muhammed'in üzerinden ağlarla buluşturuyor topu.
Güzel gol attı yani.
İlk yarının son anlarında
Bizim for
Fenerbahçe tehlikeli geldi. Gol. Gol. Evet. Sevgili arkadaşlar, ilk yarı bitti. Baba ne düşünüyorsun ilk yarı hakkında?
Şimdi iyi oynayan değil de gol atan üç puan alıyor. kırk dakika bir ortalama mücadelesi geçti. Başakşehir daha çok topa sahip oldu. Daha çok ceza sahasının içinde oynadı Başakşehir. Ama
Ay, Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne dedim ben? İşte keramet vardı.
Şutunu attı. Farkı ikiye
Abi böyle bir şey yok ama ya. Beş kişinin arasından geçti adam ya.
Zorluya zorluya attı golü adeta.
Ha? Vallahi zorladı adam yani. Şartları zorladı yani.
Üçüncü dakikada Fenerbahçe
Böyle ite kaka, ite kaka gitti içeri adam ya.
Şey gibi metrobüs
Üçüncü golü Skriniar'ın.
Aynen. Bir tane vardı ya böyle arkadan geliyordu.
Skriniar o modda bak kafayı vurdu.
Oğlum birbirinize niye vuruyorsunuz la? Ya Skriniar var ya.
Bu nasıl pozisyon oğlum?
Skriniar zorluyor zorluyor attı yani.
Helal olsun be.
Aldı vuracağım zorladı zorladı attı. Dakika altmış iki sıfır.
Sonra top sekti.
Evet.
Vallahi zorla attı gibi.
Farkı ikiye çıkarttı.
Başakşehir'de bu kadar kötü oynadığını ilk defa gördüm.
Evet.
Bırakma uzaklaştır aferin. Bravo bırakma.
Pozisyonu zorlayan isim Skriniar.
Puh! Hey mi the tackle? Rezil tut tut. Tut adamı tut. Allah belanızı versin. Size o kadar destekledim, bana şunu yaşatmıyorsunuz ki inşallah hiçbir zaman da şu şekilde mutlu olamazsınız hem. Ya kardeşim bak yemin ediyorum. Her şeyi bir kenara bırakıyorum. Ulan kardeşim sezon bitti daha, sezon bitti kardeşim. Sezon bitti. Hay hareketlere bak, hareketlere bak, hareketlere.
Ardından yine Skriniar. Pozisyonu zorlayan isim Skriniar.
Gol.
Adeta
Hakkımızla araya araya sonunda ya sonunda ya.
Bakalım ne olacak. Farkı ikiye çıkarttı.
Hakemin
Gol oldu ya, bir şey bulurlar diye sevinemiyorum bak.
Zorluya zorluya attı golü adeta.
Oğlum bu forvet oynasa daha iyiymiş.
altmışıncı dakikada Fenerbahçe Milan Skriniar'la farkı ikiye çıkarttı.
Tek başına girdi lan.
Üçüncü golü Skriniar'ın.
Cenk Tosun'dan fazla gol attı.
Pozisyonu zorlayan isim Skriniar. Adeta topla kaleye girecekti neredeyse.
Resmen yoktan var etmiş Skriniar. Fenerbahçe'de kalacak isimlerden birisi Skriniar.
Zorluya zorluya attı golü adeta.
Harbiden zorlaya zorlaya yoktan var edersin derler ya.
Fenerbahçe Milan Skriniar.
Yani Edin Dzeko şu adamdan örnek al. Yemin ediyorum Edin Dzeko'dan daha iyi Skriniar. Edin Dzeko'dan daha iyi Skriniar.
Pozisyonu zorlayan isim Skriniar. Adeta topla kaleye girecekti neredeyse.
Skriniar topla kaleye girip gol attı harbiden ha.
Şutunu attı. Farkı ikiye çıkarttı.
Topla kalenin içine girdi adam resmen ya.
Milan Skriniar. Miguel Crespo tekrar.
Pamuk.
Ömer Ali. Döndü sağ kanada doğru. Yüksek bir top Yusuf için. Skriniar. Pozisyonu zorlayan isim Skriniar.
Bu nasıl bir gol ya? Baba Skriniar dedi ki, bak Skriniar dedi ki benim forvetlerim çöp, benim forvetlerim hiçbir cacığa yaramıyor. Ben defanstan geleyim golümü atayım dedi.
Abi ben anlamıyorum ya. Konsol oyunlarında falan oluyor ya. Bazı topçular oluyor. Top hep önünde kalıyor. Abi adam yürüyor, önünde kalıyor. Yürüyor, önünde kalıyor. Onu geçiyor, önünde kalıyor.
Helal olsun
Bak kendi oyuncusunun içinden geçti. Vurdu hatta. Bak üç kişinin içinden nasıl çıktın sen ya?
Ali Koç.
Baba, baba be. Ya sen babasın be.
Şutunu attı.
Adam ya.
Vallahi uğraşa uğraşa zorladı zorladı attı adam ya.
Nasıl zorladı gördün mü? Helal olsun sana ya. Alın abi kap- kaptanlık pazu bandını da verin Skriniar'a ya. Baba ya.
Pozisyonu zorlayan isim Skriniar. Adeta topla kaleye girecekti neredeyse. Kale önünde şutunu attı.
Kardeşim benim la. Yani gerçekten yine bireysel bir çabayı alkışlıyorum arkadaşlar. Skriniar çok zorladı gerçekten, gol olsun diye zorladı o top. Kaleye girsin diye zorladı.
Skriniar'la. Skriniar kafayı vurdu. Ardından yine Skriniar. Pozisyonu zorlayan isim Skriniar.
Aha.
Adeta topla kaleye girecekti neredeyse.
Bırakmadı, bırakmadı, attı.
Farkı ikiye çıkarttı.
Şimdi sen gider de doksan dokuz puan alan İsmail'i dinakla kovalarsan, böyle birine dünyanın parasını verirsen o da böyle yapar işte yani. Seni küçük görür. Haki senin ligini.
Kostic'ten En-Nesyri yine yükseldi, vurdu kafayı. En-Nesyri.
Abi yirmi beş kişisiniz, bir kişiye topa vurdurdunuz oradan ya. Abi Yani ikinci yarı zaten hiç yok bir şey.
Yine kafasını konuşturdu Sezonun ilk yarısındaki maçta da iki kafa golü atmıştı Başakşehir'e.
Şu kalecileri merak ediyorum mesela. Yani şöyle toplara neden çıkmasın?
Bu akşam da yine kafayla topu ağlara yolluyor. Skoru üç sıfıra getiriyor Fenerbahçe En-Nesyri ile. En-Nesyri yine yükseldi, vurdu kafayı.
İşte
En-Nesyri.
Başakşehir karşısında.
Şey rahatlığa alışmış.
Abi rahatlıktan ziyade Atakan yani buna üç tane atman etmiyor yani.
Yani ifade
Abi hiçbir şey ifade etmiyor ki. Sen Beşiktaş'ta verdin şampiyonluğu. İstersen Başakşehir'e on tane at kardeşim. Bizi ne ilgilendiriyor yani?
Yani göreceğimiz görüntü değişti mi yani şu golden sonra?
Yani hevesim kırıldı abi bir kere.
Yani
Bir ortada Kostic'ten.
Aha balon attı. Balon attı, balon. Balon. Baktı Torreira gol sayısında onu yakalamış. Dedi dur ben bari bir geçeyim. Bari bir geçeyim. Sen kurban olasın Torreira'ya. Adam kısacık boyuyla haftalarda senden çok gol atmış. Rezil. Ya rezil.
Bu akşam da yine kafayla top
Ben sadece şunu çok merak ediyorum abicim.
Skoru üç sıfıra
Yani hakeme rağmen bu kadar
Bunu attı. Yani at abi bu saat beyler, bu saatten sonra atsa ne olur atmasa ne olur Allah aşkına. Atsa ne olur atmasa ne olur bu saatten sonra obez Nesri. Obez Nesri. Adamlar şampiyon olmuş, biz de burada bekliyoruz.
Bırak abi, sevinmiyorum abi, neyine sevineyim ya? Neyi benim şu an sevineceğim tek şey Ali Koç istifa ederse sevinirim.
üç sıfıra getir. Yine yükseldi, vurdu kafayı.
En-Nesyri.
En-Nesyri. üç sıfıra getiriyor skoru. Yine kafasını konuşturdu En-Nesyri. Sezonun ilk yarısındaki maçta da iki kafa golü atmıştı Başakşehir.
Atsan ne olacak? Başakşehir'e üç tane atsan ne olacak? Kayseri'de Kayseri'de evinde üç üç berabere kalıyor.
Avuta atar. Bir metreden kalenin içinden Nesyri'si gol atamaz.
Boş ha, bomboş.
Boş tabii.
Önünde sadece bir tane defans oyuncusu var. O da önünde dediğim üç dört metre önünde.
Kafayı vuran Berat oldu. Şimdi Kostic.
Sonuç olarak arkadaşlar Fenerbahçe.
Oo, En-Nesyri!
Daha diyecektim. Daha zoru gelir onu atar.
En-Nesyri gibi bakıyorum.
Şimdi geldi.
En-Nesyri gibi bakıyorum. Baba ben yemin ben kimi yenersem adam gol atıyor ya.
Ha, bu adama kolay top atmayacak mısın? Bak. Daha diyecektim. Ceza sahası çizgisinden bu adam kafasıyla şut çekmişti diyecektim. Penaltı noktasından kafa vuruşuna bak. Hop köşeye bıraktı. Sen onu atamayıp bunu da attın mı?
Bir ortada Kostic'ten En-Nesyri.
Oy.
Yine yükseldi, vurdu kafayı. En-Nesyri.
Babacım attı ya. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ya atsın artık ya. Lig bitti. Gol atma
En-Nesyri'nin zaten çoktan geç kaldı.
Allah.
Geç kaldı.
Ya ben ama arkadaşlar bilmiyorum.
En-Nesyri. Yine yükseldi, vurdu kafayı.
Çok güzel kafa vurdu lan uzun zamandan sonra.
üç sıfıra getiriyor skoru.
üç sıfır arkadaşlar.
Yine kafasını konuşturdu En-Nesyri. Sezonun ilk yarısı
Bayağıdır gol atmıyor En-Nesyri.
İki kafa golü atmıştı Başakşehir.
C Z N Burak'ı bırakmış herhalde.
Bu akşam da yine Kostic'ten
Oy!
Daha En-Nesyri var.
yükseldi, vurdu kafayı.
En-Nesyri ortada çok güzeldi golde.
Evet.
Ya Crespo'yu görüyor musun?
Mert Crespo. Bir voley ve nefis bir gol. Ömer Faruk'tan.
Aferin Ömer Faruk.
Bir gol atıyor. Ömer Faruk Beyaz.
Bravo Ömer Faruk.
Bir vuruşla.
Faruk.
Fenerbahçe alanını havalandırıyor Ömer Faruk.
Evet Faruk. Öyle mi değil? Nasıl be? Böyle Faruk Fesi. Faruk Fesi.
Crespo tekrar. Mert Crespo. Bir
Oğlum nasıl gol lan?
Ömer Faruk'tan.
Ömer Faruk.
Ömer Faruk.
Atıyor Ömer Faruk.
Sevinmedi lan, helal olsun.
Yani.
Akrobatik bir vuruşla.
üç bir dakika doksan artı bir.
Tabii üç yedi için de sevinmemiş olabilir.
Ya.
Bir de sıfır sıfırdan bir sıfır olmasına bakacak.
Emin ol iki bir olsaydı bari biz iki iki bu maçı bitirirdik.
<laughs>
Allah'tan üç bir.
Evet, El Nesyri'nin muhteşem top kontrollerinden bir tane daha.
Faruk Beyaz
İyi attı ama ha.
Evet.
Şampiyon olacağız. Hayal kuracaklar, hayal. Hayali şampiyon Fenerbahçe.
Mert Crespo. Bir voley.
Yemin ediyorum helal olsun. Yemin ediyorum helal olsun. Vallahi helal olsun sana. Bizim eski altyapı futbolcusu bu arada. Helal olsun. Gerçekten helal olsun. Bravo. Bravo. üç bir. üç bir. Galatasaray'ın Kadıköy'de bize geçirdiği skor. Her şeyde bir mesaj var. Ben anlamıyorum arkadaşım.
Ve nefis bir gol Ömer Faruk'tan. Çok şık bir gol atıyor Ömer
O golü illa yiyeceğiz. O golü illa yiyeceğiz. O golü illa yiyeceğiz.
Fenerbahçe ağlarını havalandırıyor
Ya o golü yiyeceğiz. Ya baba Allah aşkına yönetim istifa, bak tribünler hala bağırıyor yönetim istifa diye. Allah aşkına on tane de atsanız istifa, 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 yönetim istifa. Duyun şu taraftarı ya.
Bir voley ve nefis bir gol Ömer Faruk'tan. Çok şık bir gol atıyor Ömer Faruk Beyaz.
Önemli değil miydi bu Ömer Faruk?
Akrobatik bir vuruşla
Ömer Faruk Beyaz.
Fenerbahçe ağlarını havalandırıyor Ömer. Bir voley ve nefis bir gol Ömer Faruk'tan.
Ömer Faruk.
Ömer Faruk Fenerbahçe'sini atıyor. Çok temiz gol attı bu arada.
İzlenmeye değer bir goldü. Bu golden keyif aldım ben abi. Güzel gol.
Fenerbahçe'nin çocuğu bu da. Altyapımızdan çıkma. Sevinmedi de gole. Belki kariyerinin gollerinden birini attı adam. Belki kariyer golü bile olabilir. Çok güzel vurdu çünkü. Baksana tekte direkt vuruyor bir de.
Asist yine Mert. Arkadaşlar üç bir skor vermiştim. Alın size üç bir. Uzatma.
Bir voley ve nefis bir gol Ömer Faruk'tan. Çok şık bir gol atıyor Ömer Faruk Beyaz.
Bu da bizim altyapıdan geldi.
Bizim altyapıdan yetişiyor bu Ömer Faruk.
Güzel de hatta.
Bir voley ve nefis bir gol Ömer Faruk'tan.
Çok güzel gol attı çocuk var ya.
Beyaz. Akrobatik bir vuruşla
Fenerbahçe'nin eski futbolcusu arkadaşlar Ömer Faruk Beyaz. Bilen bilir.
Ömer Faruk.
Çok güzel gol attı. Tebrik ediyorum gerçekten, alkışlıyorum yani. Rovaşita'yla gol attı.
Yok.
Oy!
Ve nefis bir gol Ömer Faruk'tan.
Ömer Faruk.
Ömer Faruk.
Ömer Faruk röveşata gol attı ya.
Akrobatik bir vuruşla.
Hakemin ne kafayla verdiği önemli. Nesrin topa gidiyor mu? Gidiyor.
Bir kez daha üçe çıkarttı.
E gidiyorsa aktif alan içerisinde offside.
Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı.
Ama sen kalkıp işte neye göre karar veriyorsun işte, ben soruyorum, merak ediyorum yani. Tamam, Oğuz offside değil. Kabul ediyorum. Ama aktif alan içerisine giren bir Nesri var.
Evet arkadaşlar, bu akşam Fenerbahçe'nin dört birlik bir üstünlüğüyle
Golü bu Başakşehir Aynı zamanda.
Güzel olmuş.
üç bir.
dört.
dört. Tadic yine şut atmadı ya.
Oğuz topu ağlara yolladı.
Allah.
Karar offside.
Baba orada boş bulmuşsun, vursana ya. Oradan da vuracak hamstring sakatlığın yoktur herhalde ya. He abi? O kadar da değil. otuz metreden şut çek demiyor sana.
Vurmuyor işte lan.
Oğuz gibi bir adamı biz bütün sezonu değerlendiremedik.
Tadic gol pozisyonu ceza sahası içi. İrfan Can ortaya çeviriyor.
Dört.
Topu ağlarda.
Bu arada offside.
Oğuz topu ağlara yolladı.
Ya yani düşünsene abi, takımım gol atıyor, mutlu olamıyorum ya. Böyle saçmalık var mı ya? İçimden gelmiyor çünkü yani. Çünkü yani hak ettiğim bir şey değil, anladın mı abicim? Sinmiyor insanın içine.
Ağlara giden top gol geçerliliği kazanmadı.
Görmem lazım. Hakem bir offside verdi, bakayım bir göstersin.
Abi ver golü ya. Ya versen olur, vermesen olur da.
Evet, inceleme bitti ve orta noktayı gösterdi Burak Pakkan.
Verdi dört. Oğuz abi, Oğuz, Oğuz, Oğuz. doksan dakika Tadic oynuyor, Oğuz oynamıyor. İrfan oynamıyor. Bu gol sana Mourinho. Oğuz'un golü sana Mourinho. Adam girer girmez neler yaptı be. sekiz dakikada neler. doksan dakika Tadic'in yapamadığını adam sekiz dakikada yaptı. Yeter artık.
Burak Pakkan. Evet, inceleme bitti ve orta noktayı gösterdi Burak Pakkan. Oğuz Aydın'ın attığı gol. Skor dört bire geldi.
Devam.
Abi. Aa, Tadic. Ooo. Offside, offside, offside.
Oğuz.
Nasıl lan?
Tadic vuracaksın artık orada be. Orada artık penaltı noktasına gelmişsin. Vur artık, önün boş, rahatsın da ne top atıyorsun sağa sola.
Ya sağ ayağına da güvenmiyorsan o mesafeden.
Yani penaltı noktasından da
Oğuz bile diyor sıksana diyor. Niye pas veriyorsun diyor.
Bir de Tadic diyorum bak. Oradan affetmemesi lazım.
Evet, inceleme bitti ve orta noktayı gösterdi.
Gol ya, orada offside yok ya. Ya bu tarafa vermiyor. Bu taraftaki adam offside ama buraya vermiyor ki adam.
Golü vermedi mi?
Verdi.
Verdi dört bir. Oğuz attı.
Ben de şaşırdım. Bu nasıl offside ya?
Ee, ya iskeletten vazgeçemezsin yani.
İskeleti
Bir, bir kadro ya sağına bir tane adam korsun. Oraya bir tane nokta adam korsun. İşte atıyorum orası aksarsa oradan bir tane adam çıkarırsın korsun. E bu adam öyle değil.
Gelecekler.
Evet, inceleme bitti ve orta noktayı gösterdi Burak Pakkan. Oğuz Aydın'ın attığı gol. Skor dört bire geldi değerli izleyiciler. İrfan Can Kahveci'nin asisti, Oğuz'un golü.
dört bir arkadaşlar.
Pozisyonu ceza sahası içi İrfan çeviriyor topu ağlarda.
Tadic
Bayrak havada.
Offside.
İzleyelim bakalım. Ama niye olsun offside ki?
Ama yok.
Bence offside değil yani.
Bu offside, Bu offside olmaya da bilir ya.
Hayır, gol gol. Gol bu dayı.